Adam var. Adam var, dur.
Sikmeseler bari.
Ya oğlum bu Bot vurma.
Adam öldü amına koyayım. Yeter lan yeter!
Dadi dadi polis Emre geldi. Orospunun evladı. İyi yaptın bak.
Sağa doğru.
Beni hapse götürsün sen de kına.
Tut beni, tut beni. Oğlum zaman harcama, tut.
Korktun mu? Neredesin?
La buradayım. Aman namı ya, buradayım la.
Sadece baktı la öyle.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
3 3 3
O bomba mı attı?
3.
Ay bayağı vurdum, bayağı vurdum. Canım çok az. Raşla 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 hemen. Canım çok az, çok. Yemin ederim. Raşla.
Bırakın lan beni ibneler.
Gördüm adamı, gördüm adamı. Şimdi devam et. Aç abi peşime bak. Evet, amına koyayım var ya. Sen nasıl bir insansın ya?
Kimsiniz lan? Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Elini indir, hareket yapma. Amını ızını sikerim senin.
Bu ne oğlum amına?
Tost tost. Sikerim belanı ha amcık.
Yok amına.
Beni öldürsün.